Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hello Kitty Surprise kutusu açacağız. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi şuradan bir delik bulmaya çalışacağız. Aa, tamam. Ay çok heyecanlıyım, açıyorum. Hiç bundan almadık. Bu ilk alışımız. Toy Shop'tan aldık. Açıyoruz. Bakalım ne varmış. Bu bir şeker. Bunu bilirsiniz. Her kutudan çıkar. Bu neymiş? Bir sticker mı bu? Evet, sticker. Üstünde ABC yazan Hello Kitty'nin kitap okuduğu bir sticker. Sonra buradan böyle tuhaf şeyler çıkıyor. Neymiş bir bakalım isterseniz. Şöyle bir üstünde bir Hello Kitty'nin arkadaşının olduğu bir toka ve bir fiyonk olan bir yüzük çıkıyor. Beklediğim gibi çıkmadı. Ama yine de güzel. Yani gördüğünüz gibi böyle şeyler geliyor. Durun, bu kutu hala dolu. Arkadaşlar alt kapağı varmış, görmemişim. Şimdi alt kapağı açıyoruz. Biz bunu 25 liraya almıştık. Değmedi galiba. Oha ama. Arkadaşlar bunun şurasında bir kapak daha varmış. Kapağı açtığımızda biraz zor açıldı. Bıçakla açtık. Ekibimle bıçakla açtım. Alt kapağı biraz sıkışmıştı galiba, anlamadım veya öyle kapatılmış. Neden 25 lira olduğu anlaşıldı. Pembe bir kulaklık çıktı. Yani bence gayet güzel. Arkadaşlar yani 25 lira vermemize değdi bence. Arkadaşlar eğer böyle kutu açılım videolarının gelmesinin devamını istiyorsanız yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.